Aaro'da stok takibi nasıl yapılır? Stok modül sayfasından işlem yapacağımız stok kartımızı yeni stok kartı ekle seçeneğinden sistemimize ekleyelim. Deneme stoğu isimli stok adımızı belirleyelim. Yine stok kodumuzu da stok kartımızla uyumlu bir şekilde açalım. Tabi siz istediğiniz şekilde kod sisteminizi takip edebilirsiniz. Stoğumuzun ölçü birimini biz yine adet olarak seçelim. Siz tabi farklı türlerden seçebilir, sistemde olmayan yeni bir ölçü birimini de sisteminize ekleyebilirsiniz. Ayrıca kod yapısı ile biz hiyerarşik sıralamayı da sağlayabiliriz. Yani bir nevi gruplandırma yapısını da sistemimize dahil edebiliriz. Yeni bir kod ekleyelim. Yine deneme olarak açalım. Kod birimizi ekleyelim. Etiket kısmı ise kartımızla ilgili özelliklerimizi belirlememizi sağlar. Mesela kartımızın rengini ekleyelim. Kırmızı deneme isimli yeni bir etiket belirleyelim. Etiketimizi ekledikten sonra seçimini yapalım. Aynı şekilde stoğumuzla ilgili alış ve satış fiyatlarımızı da yazalım. Böylece otomatik alış ve fiyat listelerini de oluşturmuş olacak. Eğer barkod sistemini kullanıyorsak barkodlarımızı da oluşturabiliriz. Ayrıca farklı ölçü birimleri oluşturarak da birden fazla ölçü birimiyle de işlem yapabiliriz. Stok kartımızla ilgili yapacağımız işlemlerde kullanılacak olan vergi oranımızı da seçelim. Tabi farklı bir vergi oranı da detaylı ekle diyerek sistemimize dahil edebiliriz. Biz stoğumuzda 18 vergi oranını kullanalım. Ayrıca sistem yine parametrelerimiz açık ise oluşturacağımız bütün kartlarla ilgili yeni hesap planlarını oluşturacaktır. Eğer yeni hesap planlarımızı oluşturmamızı istemiyor isek mevcut hesaplardan seç diyerek farklı hesaplara da atama yapabiliriz. Yine stoğumuzda bayide göster seçeneği ile bayilerimizde görünmesini sağlayabilir ve ne kadar görünmesini istiyorsak o miktarda da görünmesini sağlayabiliriz. Ve stoğumuzla ilgili GTİP numaralarını da sisteme dahil edebiliriz. İhracat faturalarında kullanılmak üzere GTİP numaralarını ekleyebiliriz. Yine stoğumuzun kısa kodunu ve kısa adını da sistem otomatik kodundan ve adından almaktadır. Ama farklı türden kısa kod ve kısa ad da belirleyebiliriz. Stok kartımızı kaydedelim.
Stok kartımızı kaydettikten sonra stok modülünden hareket oluştur diyerek stok kartımıza devir girişi ekleyelim. Devir girişinde yine belgemizin nosunu, devir hareketimizin tarihini ve deviri hangi depoya yapacağımızı seçtikten sonra işlemimizi kaydedelim. Kaydettikten sonra yeni stok kalemi ekle seçeneğinden ilgili kartımızı ekleyelim. Miktarımızı yazalım. Stoğumuzu kaydedelim. Kaydettikten sonra stok modül sayfasından stok kartları bölümünden ilgili stoğumuzu bularak miktarının güncellendiğini de görüntüleyelim. Ayrıca stok adını hatırlamıyorsanız esnek arama avantajımız ile de ilgili stoğa ulaşabiliriz. Devir girişini yaptıktan sonra stoğumuzla ilgili alış ve satış işlemlerimizi girelim. Alış ve satış işlemleri ile hem ilgili cari bakiyeleri hem de ilgili stok miktarları otomatik olarak güncellenmektedir. İlgili stoğumuzla ilgili alış işlemi girelim. Satıcımızı seçelim. Yine belgemizin nosunu, tarihini, deposunu, döviz tipini ve vadesini de seçebiliriz. Belgemizin bilgilerini kaydettikten sonra ilgili stoğumuzu seçelim. Aldığımız miktarı ve fiyatını da yazalım. Tabii biz stok kartımızı açarken fiyat girdiğimiz için otomatik hareketlerde ilgili alış fiyatı geldi. Fiyatımızı değiştirip kaydedelim. Stoğumuzu kaydettikten sonra hareketlerini görüntüleyelim. Stoğumuzda bir devir hareketi ve alış işlemini yapmış olduk. Şu an alış işlemiyle birlikte otomatik olarak 23 adet stoğumuza eklenmiş oldu. Şu an stoğumuzdaki miktar 986 adet olarak güncellendi. Yine aynı şekilde ilgili stoğumuzdan satış işlemi yapalım. Müşterimizi seçelim. Yine belge numaramızı, tarihini, deposunu ve vade tarihi ile birlikte döviz tipini belirledikten sonra belgemizi kaydedelim. Stoğumuzu seçelim. 986 adet satış yapalım. Yine biz stok kartında fiyat girdiğimiz için sistem otomatik hareketlerde satış fiyatını getirdi. Hareketimizi kaydettikten sonra yine ilgili stoğumuzun hareketlerini görüntüleyelim.
Şu an bir devir işlemi, bir alış işlemi yaparak stoğumuzdaki miktarları arttırmıştık. Satış işlemiyle beraber ise ilgili stoğumuzda satış işlemindeki miktar adedince düşüş yaşandı. Şu an ise stoğumuzda 0 adet görüntülenmekte. Yine stok modül sayfasından stok kartları listesinden ilgili stoğumuzu bularak görüntüleyelim. Mesela deneme stoğumuzu bulduk. Şu an depo miktarımız 0 olarak güncellendi. Bu şekilde stok takibimizi düzenli halde takip edebiliriz.